Evet. Bugün fındıklığa geldik.
Çeksene beni çek.
Git git. Tam kameraya geliyor. Şöyle. Ben sana gel gel. Lan!
Harun dur.
Allah Allah. Ya bana ver. Gel. Kamyon bana ver. Gel.
Arkadaşlar fındık bahçemizde fındık topluyoruz üflemeyle. Küreklerle kasaya dolduracağız. Bakın böyle yığınlar yapıyoruz. Traktörü geri geri yanaştırıyoruz. İçine kürekle patır patır atıyoruz. 2 gündür yağmur yağıyor. Yerler acayip ıslak. Ona göre yanaşıyoruz. Abi! Lan! Abi! Tamam sen gel oraya gel. Burayı bırak, anneme bırak. Şşş. Burayı vur aşağı. Vur aşağı. Traktörün yolunu aç güzel.
Arkadaşlar geçen 3-4 gün önce buraları topladık, sildik, üfledik, gene dökülmüş görüyorsunuz. Bayağı gene var fındık geride. Abi traktör yolunu aç, ben bir geleyim üflersin gene. Otur. Ben geleceğim, beni çek.
Gel gel. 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 Arkada sinek var. Sinek sinek.
Orayı çekme Ömer, orayı çekme.
Ne? Lan anam.
Traktöre dikkat et. Güzel çek bak. Yerleri çek.
Bakın burada fındık. Evet. Şimdi videoyu başlattık. Ben Samet amcama göstereyim. Böyle buraya hayale çıkın. Abi ya. Yukarı yukarı. Lan tekerlek kırılacak.
Olduğun yerde kal. Yürüme. Olduğun yerde kal. Yürüme.
Şöyle göstereyim. Bakın fındık kaç tane dolmuş. Bak. Bir sürü fındık dolmuş. Yani. Vallahi güzel topluyoruz biz. Güzel evimiz var. Daha güzel oluyor. Arkadaşlar.
Orada kal oğlum. Yeri niye çekiyor? Orada dur.
Yaprak var. Fındıkları çekiyorum. Bu fındıkları da uzaktan gösteriyorum. Buradan şöyle. Fındığımız kaç tane dolmuş? 1000 tane dolmuştur. 100.000 tane.
Oradan öyle dönebileceğim mi? Oradan öyle dönemezsin ya. Şaka mısın? Sen şaka mısın?
Arkadaşlar yol dar olduğu için traktör kayıyor. Dikkatli geliyorum çünkü bayır yer. Kaydırırsak traktörü... Sen de Ömerciğim bak. Olduğun yerde dur, böyle gelme. Böyle olduğun yerde dur, sade böyle. O kadar. Kaydı durdur şimdi. Arkadaşlar böyle daha hızlı oluyor. Makineden bile daha hızlı. Bakın hemen yukarıyı indirdik aşağıya. Bir de şu bahçe bizim bakın. Fındığı da şu yukarı döküyoruz. Bakın orada gözüküyor. Ömer de çalışıyor arkadaşlar. Annemle Tahir kavga ediyor.
Anam.
Olsun olsun. Muhammed o kapağı kapatalım. El birliğiyle üflüyorlar iki kişi. Buraya yığın oluyor. Traktörle biz yanaşıyoruz. Arkadaşlar böyle günde 20-25 kişi işçi grubundan daha çok fındık toplarsınız. Hem de işçilik vermezsiniz yani. Günde rahat bu şekilde üflemeyle sabahtan akşama kadar 4-5 kişi bir taraftan üfleyip 2-3 kişi doldurup 2 kişi üflerse 5 kişi rahat 1,5-2 ton fındık toplarsınız günde rahat temiz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir gün full üfleyip bir günde full yükleyebilirsiniz.
Ya çık oradan. Arkadaşlar. Şuraları ötlesinler bak. Çok arkadaşlar. Bir an dedim şuradan geleyim, döneyim. Şurada bir kızakladı traktör. Burada bakın bayır. Şey gözüküyor ama yerler acayip kızak gibi. Son anda geri geri bu tarafa toplayabildim. Çok fena oynuyor traktör burada. Burası aslında tam tırtırın yeri de işte. Traktör büyük olduğu için çok oynuyor. Buraları yüklesinler Muhammed de öyle şey yapalım. Çok fındık var, ziyan etmeyelim. Evet arkadaşlar, traktörün girmediği yere tırtırla giriyoruz şimdi. Geri gel, geri. Geri gel. Ömer çık oradan oğlum. Traktör şu alt sırada. Şimdi bu sıradan. Arkadaşlar buraları ben hep traktör tırtırıyla yaptım. Buraları rampa bakın. Bakın bayağı bir bayır. Traktörle geri geri yaptım ben buraları tırtır. Tırtırı bu tarafa yatırdım, böyle yedire yedire buraları hep rampa yaptım. Şimdi burası biraz dar. Traktörle şuraya kadar geldik. Orada bir yığın kaldı. Oraya alacağız. Arkadaşlar böyle çok basit oluyor. Bugün topladığımız fındığı akşam vuracağız makineye zaten. Ortalama yani erken yani şurada 3 saat olmadı çalıştığımız. 3-4 kişi yani ortalama nereden baksanız 700 kilo civarı fındık topladık. Güle oynaya. Bak bak tırtıra bak kafaya.
Yağlıdır bunlar. Tamam. Evet arkadaşlar, son yığını alıyoruz. Tırtırımız doldu. Tırtır yukarıda. Bitirdik böylelikle burayı. Buradan aşağısı var. Burayı komple almış olduk. Bayağı fındık çıktı. Üflemeli böyle şeyli çıktı bayağı. Yapraklı falan ama bol fındıklı yani. Çünkü pisliği temizlenmişti. Şimdi şu son yığını alıp gideceğiz. Arkadaşlar, burası da rampa bahçemiz. Bakın. Yukarıyı görüyorsunuz. Te oradan bu tarafa doğru üfle ama. Bu tarafa doğru üfle. Böyle. O yukarıyı te yukarıdan bakın yola indirdik. Biz küreklerle yardım ettik. Üflemeyle annemle abim indirdi. Bayırda fındık toplaması daha kolay arkadaşlar. Bakın yola indirdik, buradan lap lap kasaya dolduracağız. Dünya kadar yer yaptık. Yukarıki tepeyi bitirdik. Şimdi geldik. Burayı üfledik. Bakın te yukarıdan beri geldi. Görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra. 10 sırayı birden te yola indirdik arkadaşlar.